Merhaba arkadaşlar, Canım Hocam Akademi kanalına yeniden hoş geldiniz. İngilizce dersimizde birlikteyiz. Sizleri yine özledik. Bugün sizin özgürlük gününüzdü. Biraz dışarı çıkabildiniz. Merak ediyorum neler yaptığınızı. Çıkmayanlar da paylaşsın. Hocam neden çıkmadım? Bir göreyim bakayım. Selam Fadik. Merhaba. Hocam merhaba. Elif. Elif hoş geldin. Hatırlayamadım seni. Yeni mi geldin? Merhaba Ramazan. Sen de yoktun bir süre. <laughs> Göksel çıkmadın mı? Çıkmadım. Sıla. Cem selam dostum. Selam selam. Ahmet Yasir hoş geldin. Hoca dışarı çıkıp parka çıkıp oturdum yarım saat ve geri döndüm. İyi yapmışsın. Evde kalma challenge bitti. Değil mi? Bozduk evde kalma challenge'ı. Çıktım dershanenin önünden geçip geldim. Özlemişsindir. Merhaba. Hocam ben yeniyim. Hoş geldin Elifçim. Umarım hep bizde kalırsın. Ben hala evdeyim. Hiç önemli değil Fadik. Ben de üniversitede hocam diyemiyordum, hoca diyordum hocalarıma. Canlı yayın kazaları. Demek evdeydiniz. İyiyim Hakan'cığım, sen nasılsın? Görüşemiyoruz bayağıdır, yoksun. Nasıl gidiyor? Fata Ops. Hoş geldin sen de dostum. Hala evdeyim ya. Yani biraz daha kollamak lazım. Bugün dışarıda çok fazla çocuk gördüm. Çok fazla genç gördüm. Aslında biraz böyle hani normalleşme sürecine girer gibi hissettim. Tabii biraz kandırmacı da olabilir. Evet, hocam herkes çocukları dışarı akın. Bu doğru. Yani çok fazla çocuk var dışarıda. Hocam 5. üniteyi anlayamıyorum. Onun için bir video yapabilir misiniz? Ben 5. üniteyi anlatmış mıydım hiç detaylı? Onun için bak ha kelimelerini falan vermiştim. Geçmişteki yayınlara bakabilirsin bunun için ama tekrardan bir geçerim Bugatti senin için. Anlattım gibi hatırlıyorum ben de çünkü. Kelimelerini bayağı bir verdim. Örnek sorular falan çözdük orada. 5. üniteden hiç korkma dostum. Yani ufak bir çalışmayla çok rahat halledebileceğim bir ünite.
Çok rahat halledersin. Adamın dibisiniz. Sağ ol. Sen de öylesin. Dostum benim. Şimdi bir başlayalım yavaş yavaş. Sohbet ederiz zaten. Vaktimiz de var. Güzel, yeterli. Yani aslında biraz daha şimdi matematikten çıkıyorsunuz, İngilizceye giriyorsunuz. Biraz daha İngilizceyi rahatlatma bölümü olarak görmek istiyorum. Hani çok fazla gerileceğiniz bir ders olmadığı için biraz daha hani biraz sizi rahatlatayım. Diğer derslere de daha fazla odaklanın. Ya tabii ki de yine soruda çözelim ama sizinle sohbet de edeyim. Çünkü güzel geri dönütler alıyorum. Yani dersle alakalı. Genelde eve gidince tekrardan okuyorum chat'i, neler yazılmış. Bazen kaçırdıklarım da oluyor. O yüzden sizleri seviyorum ve sizlerle sohbet etmeyi de seviyorum. Ama sorularımızı çözeceğiz tabii ki de. Jack is your classmate. You have a science project to finish together. You need to speak to him about the project. You call him, but his sister answers the phone. She tells you that he's not available at the moment, but this is the last day of the project. You need to contact him. Şimdi diyor ki Jack senin sınıf arkadaşın ve birlikte bilim projesini, yani fen projesini bitirmelisiniz. You need to speak to him. Senin onunla konuşmaya ihtiyacın var. Ne hakkında? Proje hakkında. Sen onu aradın. You call him. Ama kız kardeşi açtı telefonu ve o sana dedi ki o şu an müsait değil. Ama bugün projenin son günü ve senin onunla iletişime geçmen lazım. Şimdi kardeşine telefonda ne dersin? Soru bu. Kardeşine, onun kardeşine telefonda ne dersin? Şimdi hi, could I speak to Jack please? Merhaba, Jack'le konuşabilir miyim? Ama şu an müsait değil diyor. Bak ne dedi? He is not available. Zaten konuşamayacağını bildiğimiz için Adana'yı eledik. Anlatacağım Elifçim. What's the Jack extension number? Extension number şu demek, dahili numara demek. Yani bu kafanızı karıştırmasın. Dahili numara olayı çok ince yazdı ama anlattım zaten extension number'ı. Genellikle otellerde kullanılıyor veyahut da işte büyük firmalarda şirketleri ararken bir üst, yani headmaster'ların, headmaster neydi? Headmaster müdürdü. Headmaster'ların extension number oluyor. Dahili numaraları. Ama Jack'in olacağını sanmıyorum. Extension number birini bağlamak. Yani extension number'ı şununla kullanabilirsin mesela. Put through. Birine birini bağlamaktı. Değil mi? Put through. Bununla kullanabilirsin. Could you repeat that? Bunu tekrarlar mısın? It's a bad line. Sesin gelmedi. Böyle bir şey diyemez çünkü durum bunu gerektirmiyor. Yani hatın çekmemesi gibi bir durum yok. Could you tell him to call me back as soon as possible? It's important. Diyor ki ona söyleyebilir misin? Beni en kısa zamanda, yani arayabileceği en kısa zamanda araması mümkün mü? Bu önemli. Denizli bizim isteğimizi karşılar. Güzel. Bugatti Cem, Mesut Konser, Sevcan Yılmaz, Fadik, hepinizi aferin.
Doğru cevabı buldunuz. Güzel, Bugatti bak biraz taktik veriyor size. Şimdi Elifçim, o konuya gelirsek şöyle, okumanı nasıl geliştirirsin? Bol bol dizi izlemelisin. Aksanını geliştirmek için bol bol dizi izlemelisin. Okuma için de şöyle yani biraz daha samimi bir tavsiye vereyim. Odana kapan ve bağıra bağıra sanki birine bir şey anlatıyormuş gibi İngilizce. Yani bir sunum yapıyormuş gibi al eline oku. Hatalarını da düzelt. Yani şu kelimeyi hatalı okuduğunu düşünüyorsan al mesela özellikle sesli sözlük kullan. Sesli sözlükten şeyi dinleyebilirsin. Yani kelimenin doğru telaffuzunu. Ama al eline kitabı veyahut da işte bir metni. Sanki böyle birine İngilizce bir şey anlatıyormuş gibi, TEDx konuşması yapıyormuş gibi, yani birine bir sunum yapıyormuş gibi al oku. Tabii dizi de izlemelisin. Bol bol işte belgesel izleyebilirsin. National Geographic belgeselleri var, çok güzel. İzleyebilirsin. Mesela internetle alakalı şeyler izleyebilirsin. Konunuz veyahut da işte yemek belgeselleri izleyebilirsin. Bu da sizin üniteniz, değil mi? 3 ve 5. üniteyle alakalı şeyler izleyebilirsin. İngilizce şarkıyı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü İngilizce şarkıyı sadece ritmik dinliyoruz biz Türkler. Yani İngilizce şarkının sözleri de bizi tatmin etmiyor. Yani şu anki ya cümleleri mesela çok devrik kuruyorlar. Bazen ben bile anlayamıyorum İngilizce şarkıları. Ve sizin için tavsiye etmiyorum İngilizce şarkıyı. Daha düzgün cümleler kuran şeyler izlemelisiniz. Diziler gibi, işte belgeseller gibi. Özellikle belgesellerde çok official konuşuyorlar. Çok resmi konuşuyorlar. O yüzden sizin anlamanız için daha müsait onlar. Elia ve Josh konuşuyor. Dediğim gibi bu tip bir soru bekliyorum. Kesinlikle LGS'de. Yani geleceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla çözdük bu tip soruyu bu sene. 3 boşluk, 3 boşluğa şıklar yerleşiyor. Biri bir arkadaş açıkta kalıyor. Yani bu tür sorular çözdük. Hangisi Elia'nın John'a soracağı bir soru olmaz? Soru şekli de bu. Does not'ı kesinlikle veriyor burada. Şimdi hello, hi Elia, I'm afraid she's not at home now. Şimdi bakalım, o şu an evde değil. Korkarım ki şu an evde değil. Can I speak to Bella please diyebilir. Adana'yı buraya koyduk. Bella ile konuşabilir miyim? Merhaba Elia ama şu an evde değil. Elia ne diyecek? I can't hear you well. Seni iyi duyamıyorum. Hear fiili duymak fiiliydi. Seni iyi duyamıyorum. I think it's a bad line. Hat çekmiyor. Burada ne diyebilir ki? She's out. O çıktı diyecek. Could you repeat that please? B'yi diyebilir. B de buraya geldiğinde okay diyor, değil mi? Okay.
Sure, I will be happy to pass. Pass, geçmek, iletmek anlamında kullanılıyor. Pass. Tamam mı? Senin mesajını iletmekten mutlu olacağım, mutluluk duyacağım diyor. Can I leave a message da buraya yerleşir de C'yi işaretleyebiliriz. Zaten hocam internetim gitti, hiç problem değil. Merhaba Sefa, hoş geldin. Zaten would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin diye Elia böyle bir soru soramaz. Bunun bir mantığı yok. Ceyhan'ı çok rahat işaretleyebiliriz burada. Güzel. Aferin. Elif, sen nereden katılıyorsun aramıza? Sefa, sana da sormuş olayım bu soruyu. Evet, bu sorumuzu da geçtik. Merhaba Dilara, hoş geldin. Sen de. 4'te mi bitiyordu bugün? 3'te mi bitiyordu? Yasak. 15'te bitiyordu. Ha. Saat 3'te bitiyor, evet. 11'den 3'e kadar 4 saat. Katılım neden az? Genelde artık sınav yaklaştıkça hani biraz daha tabii siz de anlıyorum. Biraz daha hani böyle sınav modundan kopup artık yapacağımı yaptım moduna girebilirsiniz. Tabii daha erken bunun için. Yani çünkü daha 1,5 aylık bir süreç var. O rehavete kapılmamalıyız ama tabii arkadaşlarımızın seçeneği, onu bilemeyiz. Onu bilemeyiz. Ama ben her zaman diyorum, son bir aylık periyot beni hep kurtarmıştır. Yani son bir aylık periyotta o kadar çok şey katıyorsun ki kendine, anlatamam. Çünkü ben de açıkçası söyleyeyim, çok çalışkan bir öğrenci değildim. Yani keşke mesela lisedeki hocalarım veyahut da ortaokuldaki hocalarım izlese de yayını, ya dese hani Süleyman nerelere <laughs> gelmiş. Yani çok çalışkan bir öğrenci değildim. Çok da umut etmez diyor. Yani ortalama bir öğrenciydim. Yani üniversite sınavını, üniversiteyi iki test kitabıyla falan kazandım. Ama nerede neyi anlayacağımı çok iyi biliyordum. Yani biraz kurnaz bir öğrenciydim. Kurnaz öğrenciler son zamanlarda çok şey kapıyorlar. Yani kurnazsan eğer çok çabuk halledebiliyorsun bir şeyleri. Yani bunun zeki olmakla alakası yok. Nerede neye çalışacağını bilirsen ve son bir ay böyle biraz asılırsan çok kaliteli bir şey yapabilirsin yani.
Hangi liseden mezunsunuz? İzmir'den mezunum ben. Sıddık Rodop Anadolu Lisesi'nden mezunum. Hocam ben kurnaz bir öğrenci değilmişim, onu anladım. Onun sen farkına varamazsın. Sınav sonucunda anlarsın onu. Tabii ki. Ama şöyle yani şunu öğrenci şunu yapmaktan kaçınmamalı ya. Öğrenci, hocam bu sitenin WhatsApp grubu var mı? Hayır, henüz yok. Yani öğrenci şunu düşünmeli ya, biraz hocayla empati yapmalısın. Mesela ben onu yaptıkça hep kazandım. Üniversitede de yaptım onu, lisede de çok yaptım. Hoca ne sorabilir? Yani hoca olsam ne sorarım? Veyahut da işte LGS'yi ben hazırlasam ne sorarım? Yani bunu düşünmelisin. Ne sorabilirsin? LGS'yi hazırlasan ne sorabilirsin bu çocuklara? Yani kendini hoca yerine koyup çalışmak senin için çok daha verimli olacaktır. Yani soru tipleri çok belli. Bak mesela az önce çözdük. Yani 3 boşluğa yerleşecek şey var. Biri açıkta kalıyor. Mesela bunun üzerine ne sorabilirsin? Hocam ya motivasyonum sıfır artmıyor. Yarencim, motivasyonunu arttıracak şeyler yapmalısın. Demek ki hiçbir şey yapmıyorsun. Ya bu ders çalışmaktan bahsetmiyorum. Seni en iyi sen tanırsın. Yani neyi sevdiğini en iyi sen bilirsin. Ve her zaman diyorum yani 1,5 ay kaldıysa sınava 2 ay sonrasını düşün. 2 ay sonrasında mutlu olmak mı istiyorsun, üzülmek mi istiyorsun? Yani bunu düşün. Bu sana motivasyon verecektir. Hocam ben öyle yapmıyorum. Bütün tarzdaki soruları çözüyorum. Daha bu senin stratejin Fadik. Yani bu senin doğrun olabilir. Ya ben mesela öyle bir öğrenci değildim. Ders çalışıp akıllı olmayan da var. Tam doğru bir şey söyledin. Yani ders çalışıp akıllı olmayan da var. Ya adam günde 1000 soru çözüyor. Bence riskli. Bence riskli yani. Şimdi bu sorumuzu da çözelim. There are many homeless people in my neighborhood. I'm very sad about that. I want to do something about this situation. Situation'ı biri sordu. Situation'ın hemen anlamını verelim. Durum demek. Durum. Şimdi ne diyor burada? Mahallemde diyor, sokağımda diyor birçok evsiz insan var. Homeless people, evsiz insan. Ben bu duruma çok üzülüyorum ve bu durum hakkında bir şeyler yapmak istiyorum. Nereye aramalı? Julia nereye aramalı? Julia Health Service, sağlık servisini aramamalı, bu bakmaz bu duruma. Tıp fakültesini aramamalı, bu da bakmaz. Acil servisi aramamalı, bu da bakmaz. Evsiz insanlara local authority, yani aslında bir diğer anlamı municipality.
Yani belediye bakar bu duruma. Bolu. Bu tür durumlara, evsiz insanların durumuna belediyenin baktığını bilin. Aynı zamanda belediye başka neye bakar? Şuna bakar. Bak. Pay the bills. Buna da bakar. Faturaları ödemek. Fatura ödemeye de bakar. Pay the bills'e de bakar. Hocam bizim öğretmen ikide bir eve ben oradan anlayamıyorum. Nereden anlıyorsan orada kal dostum. Güzel. Aferin size. Güzel bir ekip olduk. Şimdi Helen ve Tanya konuşuyor. Hello, could I talk to headmaster? Headmaster neydi? Müdürdü. Hello, işte diyor ki merhaba, ben müdürle konuşabilir miyim lütfen? Kimin aradığını öğrenebilir miyim? Tanya bunu diyor. Helen de diyor ki ben Helen Green. Bir dakika bekleyin lütfen, sizi bağlıyorum. Okay, thanks. Teşekkür etti. 10 seconds later. Yani 10 saniye sonra I'm afraid his extension is engaged. Dedim ya size bak, dahili numaralar genellikle headmaster'la kullanılır. Yani dahili numaralar onlar için vardır genelde. Diyor ki onun şu an hattı meşgul, mesaj bırakmak ister misiniz? Hayır teşekkürler, onu daha sonra ararım. Hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? Helen is the receiver of the phone call. Helen mı aramış, Tanya mı aramış? Helen aramış. O zaman receiver olmaz. Yani telefonu açan kişi olmaz. O yüzden Adana'yı eledik. Tanya doesn't want to leave a message over the phone. Tanya da diyor ki telefon üzerinden mesaj bırakmak istemiyor. Bu da doğru olmaz çünkü Tanya sekreter olan kişi. The headmaster is available but he doesn't want to talk to Helen. Diyor ki müdür şu an müsait ama Helen'le konuşmak istemiyor. O yüzden C'yi de eledik aslında. Helen can't talk to headmaster because his line is busy. Helen ne yaptı? Müdürle konuşamadı çünkü onun hattı meşguldü. Denizli'yi burada alabiliriz. Şurada engage kelimesini, bak engage kelimesini direkt busy ile eş anlamlı olarak vermiş ve sen buradan eşleştirip doğru cevabı buldun. Süper. Hocam aslında kendi motivasyonumu yükseltiyorum ama sonra annem hiç çalışmıyorsun bak şuna nasıl çalışıyor, sınavdan sonra görüşeceğiz. Bir şey yapasım gelmiyor. O zaman konuşmalısın. Yani konuşmalısın. Bana bu süreçte hiçbir şey söylemeyin. Ben zaten yapacağımı biliyorum demelisin. Yani bunu konuşmalısın. Yani seni ciddiye almalılar.
Sana zararı varsa ve artık bir hani zararın bir telafisi olmayacak. Bu yüzden konuşmalısın onunla. Ya bu bana zarar veriyor demelisin yani. Başka birinin üzerinden örnek vermek sana zarar veriyorsa bunu direkt iletmelisin. Beni benle yargıla gibi bir şey söyleyebilirsin yani. Daha çok çalışacağını hissediyorsan bu durumda kesinlikle problemlerinizi dile getirmelisiniz. Çift taraflı düşünürsek herkesin yararına olur böyle bir şey. Evet, yani işiniz çok zor. Ben kesinlikle her zaman öğrenci yanlısıyım. Kendim de öğrenciyken böyleydim. Öğrencinin işi gerçekten motivasyonu dik tutup ders çalışmak gerçekten zor zanaat yani. Aynen öyle. Kendin için savaşıyorsun. Kimse her koyun kendi bacağından asılır diye bir laf var. Kesinlikle öyle yani. Kendin için savaşıyorsun. Neyse, güzel bir dertleşme de oldu. Çok teşekkür ederim. Umarım yarın da tekrar sohbet etme şansınız olur böyle. Bugün için çok mutluyum. Dışarı çıktınız yine de iyi bir motivasyon oldu sizin için. Kendinize iyi bakın. Dün Fransızca veda ettik. Bugün İngilizceye devam edelim. Ve Süleyman Hoca der ki have a nice day.